Hoş geldiniz. Bu videomda parçada anlam, parçanın giriş, gelişme ve sonuç bölümü, parça oluşturma ve parça tamamlama ile ilgili soru çözümü yapacağım. Açıklamalar kısmından bu soruları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Birinci soru, aşağıdakilerin hangisi bir metnin giriş cümlesi olmaya uygun değildir? Şimdi giriş cümlesi nedir? Öncesi olmayan bağımsız bir cümleye giriş cümlesi deriz. Seçeneklerin üçünde giriş cümlesi var. Bir tanesinde giriş cümlesi yok. Muhtemelen gelişme cümlesi vardır. Daha doğrusu metnin gelişme bölümünden alınmış bir cümle vardır. Adana bilim insanları insan ciğerlerinde yeni bir hücre türü keşfetti. Bakın yazar net bir bilgi vermiş. Daha sonra yani bu A seçeneğindeki cümleden sonra başka cümlelerimde bu verilen bilgiyi ben ne yapabilirim? Açıklayabilirim veya bu verilen bilgiyi örneklerle destekleyebilirim sevgili öğrenciler. Bu nedenle A seçeneğindeki cümle giriş cümlesi. Bursa hafıza teknikleri de hatırlamayı olumlu etkileyen yöntemlerden biridir. Şimdi bu giriş cümlesi olamaz. Başka şeyler hatırlamayı olumlu yönden etkiliyormuş. Hafıza teknikleri de etkiliyormuş. Yani daha öncesinde başka şeylerin hatırlamayı olumlu yönde etkilediğine dair bize bilgi vermiş, sıra hafıza tekniklerine gelmiş. Dolayısıyla B seçeneğindeki cümle metnin giriş cümlesi olamaz. Gelişme bölümünden alınmış bir cümledir. Arkadaşlar D bağlacı bakın cümleye örtülü anlam katmış. Şimdi buradaki D bağlacı başkası anlamında kullanılmıştır. Başka şeyler hatırlamaya olumlu etkiler yapıyormuş. Bir de hafıza teknikleri hatırlamaya olumlu katkılar sunuyormuş. C. Dağınık bir masa ve çalışma ortamı dağınık bir zihnin göstergesidir. Ben bundan sonraki cümlelerimde çalışma ortamının nasıl olmasına dair bir bilgi ne yapabilirim, verebilirim ya da dağınık bir masa, çalışma ortamı nasıl olur? Bu fikrimi örneklerle destekleyebilirim. C'deki cümle yine giriş cümlesi, öncesi olmayan cümle. Denizli uyumak, yemek, içmek ve nefes almak kadar önemlidir. Ne yaptık? Uyumak hakkında, uyumanın önemi hakkında bir bilgi verdim. Bundan sonraki cümlelerimde yine uyumanın bize kazandırdığı şeyler hakkında bilgilerimi örneklerle açıklayabilirim. Yani bu cümlenin altını doldurabilirim. Altını doldurabildiğiniz cümleler metnin giriş cümlesidir arkadaşlar. Öncesi olan cümleler metnin giriş cümlesi değildir. Cevabımız Bursa. 2. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulduğunda sıralama nasıl olur? Bu tarz sorularda anlam olarak birbirini tamamlayan kelime ya da kelime grupları arayacaksınız ve yine bu tarz sorularda olaylar hiçbir engele takılmadan bir akış içerisinde hiçbir engele takılmadan akıp gidecek. Değerli arkadaşlar, seçeneklerde 1 ve 3 numaralı cümlelerin metnin giriş cümlesi olabileceğine dair bir ipucu var. Bakın A ve B'de 1, C ve D'de 3 var.
Hemen birden başlayalım. Perdeler uçuşmaya başladı. Hava diğer günlere göre daha rüzgarlıydı. Sanki metnin ortasından alınmış bir cümle, 1 numaralı cümle. Demek ki metin 3 numaralı cümleyle başlıyor. 2'yi de okuyalım. Perdenin arasından pencere kolunu bulup pencereyi açtı. Güneşli bir sonbahar sabahıydı. Evet, genel bir cümle var burada. Elini dışarı uzattı ve rüzgarı iyice hissetti. Yatağından yavaşça kalktı ve pencereye doğru yürüdü. Perdenin arasından sızan gün ışığının etkisiyle uyandı. Bakın, güneşli bir sonbahar sabahında perdenin arasından sızan gün ışığının etkisiyle uyanmış. Önce uyandıracağız. Kahramanımız önce uyanacak arkadaşlar. Uyandıktan sonra ne yapacak? Yatağından kalkacak. Bakınız, olaylar bir akış içerisinde sırasıyla akıp gidiyor. Yatağından yavaşça kalktı ve pencereye doğru yürüdü sevgili öğrenciler. Yani sıralama 3, 6, 5 diye devam ediyor değerli arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Kahramanımızı pencereye ulaştıracağız. Kahramanımı pencereye ulaştırmak için 2 numaralı cümleyi okumam gerekiyor. Perdenin arasından pencere kolunu bulup pencereyi açtı. Açtıktan sonra ne oldu? Perdeler uçuşmaya başladı. Bakın, anlam olarak birbirini tamamlayan olaylar var. Hava diğer günlere göre daha rüzgarlıydı. Kahramanımız elini dışarı uzattı son olarak ve rüzgarı iyice hissetti. Gördüğünüz gibi metnimizi olayların oluş sırasına göre ne yaptık? Sıralamış olduk arkadaşlar. Veya olayların oluş sırasına göre metnimizi oluşturduk. Cevabımız Denizli 3, 6, 5, 2, 1 ve 4 diye sıralama yapılmış oldu. Cevap Denizli. Soru 3, aşağıdakilerden hangisi paragrafın giriş cümlesi olamaz? 1 numaralı soruyla aynı. 3 cümle bağımsız bir giriş cümlesi, bir cümle bağımsız bir giriş cümlesi değil. Yani bir cümlenin öncesi var arkadaşlar. Biz öncesi olan bir cümle arayacağız. A. Güneş sisteminin en büyük gezegeni Jüpiter'dir. Bakın, bağımsız bir giriş cümlesi. Ben bundan sonraki cümlelerimde Jüpiter hakkında bilgi vermeye devam ederim. A. Paragrafın giriş cümlesi. Ve bebekler süt dişlerini genellikle 6 aylıkken çıkarmaya başlar. Bilgiyi verdi. Daha sonraki cümlelerimde ben bebekler hakkında bilgi vermeye, detaylı bilgi vermeye devam edebilirim. B'deki cümle yine paragrafın giriş cümlesi. C. Kars deniz seviyesinden yüksekliği en fazla olan kentlerimizdendir. Bir giriş cümlesidir bu. Önce Kars hakkında ben bir bilgi verdim. Deniz seviyesinden yüksek olduğunu söyledim. Bundan sonraki cümlelerimde Kars'ın diğer özellikleri hakkında okuyucuyu bilgilendirebilirim. Yani C'deki cümle yine paragrafın giriş cümlesi. O halde cevap Denizli. Bilim insanları bu türün soyunun devam etmesi için çalışmalar yapıyor. Arkadaşlar hangi türün? Demek ki öncesinde bu tür dediği Hayvan hakkında veya canlı hakkında bize bilgi vermiş ki daha sonra bilim insanları bu türün soyunun devam etmesi için çalışmalar yapıyor bilgisini bize aktardı. Yani D'deki cümle metnin giriş cümlesi, paragrafın giriş cümlesi olamaz. Olsa olsa gelişme bölümündeki cümlelerden bir tanesidir. 4. Parça 2 paragrafa ayrılmak isteniyor. İkinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Hangi cümleden itibaren konu değişikliği olmuş onu arayalım. 1. Bilgisayardan sonra tablet kullanımının da yaygınlaşmasıyla birlikte kitap veya ekran üzerinden bir şeyler okumakla ilgili tartışmalar giderek artmış. Bilgisayarın yaygınlaşmasıyla, tabletlerin yaygınlaşmasıyla insanlar tabletten kitap okuyorlarmış. Ve bu konu, yani kitaptan bir şeyler okumakla ekran üzerinden bir şeyler okumak mevzu, yani konusu tartışma konusu olmuş. 2. Kimileri kitabı eline almanın ayrı bir tadı olduğunu belirtirken kimileri ekran üzerinden okumanın daha rahat olduğunu belirtiyormuş. Evet, bazıları ekran üzerinden okumak iyi diyor, bazıları kitap üzerinden, yani kitabı elimize alıp okumak daha iyi diyormuş. 3. Bir metni kitap üzerinden veya ekrandan okumanın farkını anlamak beynimizin yazılı bir metni nasıl yorumladığıyla ilişkilidir. Yine 3 numaralı cümlede kitap üzerinden okumakla ekrandan okuma hakkında bize ne yaptı? 1 ve 2 numaralı cümlelerde olduğu gibi bilgi verdi arkadaşlar. Yani anlam olarak 1, 2 ve 3 numaralı cümleler birbirini tamamlayan cümlelerdir. 4'e bakalım. Okuma işlemi düşünceler, fikirler, temalar, benzetimler gibi soyut kavramlarla ilgili bir beyin etkinliğidir. Arkadaşlar 4 numaralı cümlede ne tabletten söz edildi ne kitaptan söz edildi. 4 numaralı cümlede okuma işleminin, eyleminin tanımından söz edildi. Haliyle 4 numaralı cümlede ne oldu arkadaşlar? Konu değişti. 4 numaralı cümleden itibaren ben ikinci paragrafa geçeceğim. 5'e bakalım. Bu nedenle beynin soyut işlemler bölgesinde gerçekleşmektedir. Yine 5 numaralı cümlede okuma işleminin nerede gerçekleştiğine dair bize ne oldu? Bilgi verildi. 4 ve 5 numaralı cümlelerde okuma işleminin nasıl gerçekleştiğinden söz ediliyor arkadaşlar. Böyle diyebilirsiniz. 1, 2 ve 3 numaralı cümlelerde ekrandan ya da kitaptan okumakla ilgili ne olmuş? Kişisel görüşlere ya da yorumlara ya da gözlemlere yer verilmiş. Son iki cümle farklı bir paragraf arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Beşinci soru, aşağıdakilerin hangisinde geçiş ve bağlantı ifadesi cümleye diğerlerinden farklı bir anlam kazandırmıştır? Soruyu yanlış okumayınız. Geçiş ve bağlantı ifadesinin cümleye kattığı anlam soruluyor. Denizli onu alışverişe birlikte gitmeleri için zorlasalar da çok isteksizdi. Yani gönlü çekmiyordu. Yani Destekleyici ve açıklayıcı geçiş ve bağlantı ifadesi. C. Ahşabı elindeki zımpara ile şekillendiriyor. Bir başka deyişle ahşaba hayat veriyordu. Bir başka deyişle destekleyici ve açıklayıcı geçiş ve bağlantı ifadesi. Bursa güneş gibi aydınlattı etrafını. Işığa boğdu karanlıkları. Kısacası can buldu her şey onda. Kısacası özet ve sonuç bildiren geçiş ve bağlantı ifadesi. Adana hayaller çekip çıkarmalı beni bu dingin dünyadan. Hatta sürüklemeli en coşkun sulara. Hatta ifadesi yine destekleyici ve açıklayıcı geçiş ve bağlantı ifadesi. Bu duruma göre cevap B gibi görünüyor ama cevap B değil arkadaşlar. D'deki yani destekleyici ve açıklayıcı geçiş ve bağlantı ifadesi cümleye sözün kısası anlamı katmıştır. Onu alışverişe birlikte gitmeleri için zorlasalar da çok isteksizdi. Sözün kısası gönlü çekmiyordu. Yine C'deki bir başka deyişle geçiş ve bağlantı ifadesi cümleye sözün kısası anlamı katmıştır. Ahşabı elindeki zımpara ile şekillendiriyor. Sözün kısası ahşaba hayat veriyordu. B'deki geçiş ve bağlantı ifadesi yine cümleye sözün kısası anlamı katmıştır. Güneş gibi aydınlattı etrafını, ışığa boğdu karanlıkları, sözün kısası can buldu her şey onda. Demek ki cevap Adana. Hayaller çekip çıkarmalı beni bu dingin dünyadan, hatta sürüklemeli en coşkun sulara. Arkadaşlar, hatta geçiş ve bağlantı ifadesi cümleye sözün kısası anlamı katmamış. Üstelik ayrıca anlamları katmış. Hayaller çekip çıkarmalı beni bu dingin dünyadan, ayrıca sürüklemeli en coşkun sulara. Üstelik sürüklemeli en coşkun sulara. Cevabımız Adana. 6. Metinde numaralanmış cümlelerden hangisi metnin anlam bütünlüğünü bozar? 1. Vietnam'ın Laos sınırında yer alan Hang Son Doong 200 metre yüksekliğindeki tavanı 9 kilometre uzunluğu 38,5 milyon metreküp hacmi ile dünyanın en büyük mağarası olarak biliniyor. İlk cümlede dünyanın en büyük mağarası hakkında bize bilgi verildi. 9 kilometre uzunluğa, 200 metre yüksekliğe ve 38,5 milyon metreküp hacme sahipmiş. 2. Yaşının 2 ila 5 milyon yıl arasında olduğu tahmin edilen mağara 91 yılında bir köylü tarafından keşfedildi. Yine mağara hakkında bize bilgi verilmeye devam edildi. Yaşı 2 ila 5 milyon yıl arasındaymış ve 91 yılında bu mağara bulunmuş. 3. Boyları 70 metreyi bulan sarkıtlara ek olarak mağarada Vietnam Seddi adı verilen 60 metre yüksekliğinde dev bir sarkıt duvar da var. Arkadaşlar 1 ve 2'de mağaranın genel özellikleri hakkında söz edildi. 3 numaralı cümleden itibaren mağaradaki sarkıtlardan söz edilmeye başlanıldı. Yani 3 numaralı cümle anlam akışını bozdu. 4'e bakalım. Mağaraya Ho Chi Minh City otobanından ormana girilip 10 kilometre yüründükten sonra ulaşılabiliyor. Bakınız 4 numaralı cümle aslında 2 numaralı cümlenin devamı. 1, 2 ve 4 numaralı cümlelerde mağaranın genel özellikleri hakkında bize bilgi veriliyor.
4 numaralı cümlede mağaraya nasıl gidilebileceği hakkında bilgi verildi. 2 numaralı cümlede bir köylü mağarayı bulmuş. 1 numaralı cümlede ise mağaranın nerede olduğundan söz ediliyor. 3 numaralı cümlede ise mağaranın içindeki sarkıtlardan söz ediliyor. Yani 1, 2 ve 4 numaralı cümlelerin anlam bütünlüğünü 3 numaralı cümle bozuyor arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. 7. Metinde boş bırakılan yere anlam akışına göre aşağıdaki sorulardan hangisi getirilmelidir? Değerli arkadaşlar, önce seçenekleri okumam gerekiyor. Seçeneklerdeki soruları hafızama alayım, daha sonra metni okuyayım. A. Gece karanlıkta yürürken hiç endişelenmiyor musun? Endişelenmek, kaygılanmak, tasalamak anlamına gelir. B. Koca şehirde tek başına yaşamaktan korkmaz mısın? C. İnsan hiç mi ürpermez bu dağ başında, bu ormanda tek başına? Ürpermek, korkmak demektir. D. Bu ıssız ormanda ve dağlarda gezerken ne hissediyorsun? Arkadaşıma gözü pek olduğunu bile bile, yani arkadaşımın korkusuz olduğunu bile bile nokta nokta diye sordum. Kim bilir kaçıncı kez, arkadaşım ise neden korkayım diye cevap verdi bana. Neden korkayım? İnsan kalabalıktan, gürültüden korkmalı bu devirde dedi köy kahvesinin gürültülü sakinlerine bakarak. Pencereden karşı dağa kadar uzanan ormanı dikkatlice süzdüm. O öyle deyince demek ki arkadaşı ormanda yaşıyor veya ormanda tek başına geziyor arkadaşlar. Devam edelim. Lapa lapa kardan pek bir yer seçilmiyordu. Hakkı vardı. Asıl korkulması gereken bunlar değildi. İnsanın kalabalık içindeki yalnızlığıydı. Neyse. Bakalım A gelebilir mi? Şöyle biraz ne yapalım? Aşağı doğru alalım. Gece karanlıkta yürürken hiç endişelenmiyor musun? Endişenin kaygı tası anlamına geldiğini söylemiştim. Korku anlamına gelmediğini söylemiştim. A seçeneği yukarıdaki boşluğa gelmez. Bizim kahramanımız ormanda yürüyor arkadaşlar. Seçenekte orman kelimesinin geçmesi gerekir. Gece karanlık ifadesi, gece karanlığı ifadesi arkadaşlar işi bozdu. Ve koca şehirde tek başına yaşamaktan korkmaz mısın? Arkadaşımız ormanda, koca şehirde değil. A ve B gitti. C. İnsan hiç mi ürpermez bu dağ başında? İnsan hiç mi korkmaz bu dağ başında, bu ormanda tek başına? Kahramanımız nasıl bir cevap veriyor? Neden korkayım? Evet, cevabımız Ceyhan. D neden gelmez? Bu ıssız ormanda ve dağlarda gezerken ne hissediyorsun? Evet, ne hissettiğine dair bir soru sormuyor. İnsan hiç mi korkmaz ormanda tek başına? İşte bu sorunun cevabını ne yapıyor? Karşısındaki kişiden istiyor. Karşısındaki kişi de ben asıl kalabalıklar içindeki yalnızlıktan korkarım diyor. Ormanda, doğada tek başına yaşamaktan korkmam diyor. Cevap Ceyhan. Yazarımız bize kişisel gelişim dersi veriyor. 8. Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra saçlarınızın altın tellerden oluşmasının çok iyi bir şey olduğunu ve başınıza çok güzel olaylar geleceğini düşünüyorsunuz değil mi cümlesi getirilirse parçanın anlam akışı bozulmaz. 1. Okuduğum kitaplar arasında beni en çok etkileyenlerden birinin kurgu masalları size anlatmak istiyorum. 2. Kitaptaki masallar içinde özellikle Altın Saçlı Kız oldukça etkileyici. 3. Bu masalda saçları altın tellerden oluşan Rita'nın öyküsü anlatılıyor. Siz de bir düşünün. Bizim düşünmemizi istiyor arkadaşlar.
Siz de bir düşün bakalım, saçlarınız altın olsa başınıza neler gelirdi? İyi şeyler mi gelirdi, kötü şeyler mi gelirdi? Bir düşünün diyor. Bu anlamda aşağıdaki cümle 4 numaralı cümleden sonra gelecek. Siz de bir düşünün bakalım, saçlarınız altın olsa başınıza neler gelirdi? Saçlarınızın altın tellerden oluşmasının çok iyi bir şey olduğunu ve başınıza çok güzel olaylar geleceğini düşünüyorsunuz değil mi? 5'i okuyalım. Masalda da önce böyle düşünülüyor. Yani başınıza iyi şeyler geleceğine dair kahramanın bir düşüncesi var diyor. Ama olaylar böyle gelişmiyor. Demek ki saçların altın tellerden oluşması tam istediğimiz gibi bir sonuca bizi ulaştırmayabiliyormuş arkadaşlar. 4 numaralı cümleden sonra arkadaşlar şuradaki cümle gelecek. Tabii ki bunlar anlam olarak birbirini tamamlıyor. Yoksa 4 numaralı cümleden sonra arkadaşlar aşağıdaki cümlenin gelmesi mümkün değil. 9 numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulduğunda doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Doğru sıralama bakın 2 ya da 4 numaralı cümlelerle başlıyor. Çünkü seçeneklerde 2 ve 4 var. Bakalım 2 numaralı cümle bağımsız bir giriş cümlesi. Gezdiğimiz müzeler içinde en etkileyici olan arkeoloji müzesiydi. Bakın gezdiğimiz müzeler diyor. Demek ki öncesinde müzeleri gezmiş zaten. Gezmesi gerekiyor ki arkeoloji müzesi ile diğer müzeler karşılaştırılsın. En miktar zarfı cümleye karşılaştırma anlamı katmış. O halde metnin giriş cümlesi 4 numaralı cümle. Yaz boyunca İstanbul'da gezilecek çok yer vardı. Vaktimiz de boldu. Ben bu tarz soruları çözerken anlam olarak birbirini tamamlayan kelime ya da kelime grubu arayın diyorum. Vakit kelimesi 5 numaralı cümlede geçiyor. Yaz boyunca İstanbul'da gezilecek çok yer vardı. Vaktimiz de boldu. Biz vaktimizi müze gezilerine ayırmayı tercih ettik. Bakın 4'ten sonra 5 geliyor arkadaşlar. Ne yapalım? Biraz yukarı alalım sayfayı sevgili öğrenciler. Yine arkadaşlarım bakın 5 numaralı cümlede gezi kelimesi geçiyor. Gezmek kelimesi geçiyor. Demek ki sonraki cümlede gezmek kelimesi geçmek zorunda. O da 2 numaralı cümlede. Biz vaktimizi müze gezilerine ayırmayı tercih ettik. Gezdiğimiz müzeler içinde en etkileyici olanı arkeoloji müzesiydi. Evet, sıralama 4, 5, 2 şeklinde devam ediyor sevgili öğrenciler. 4, 5, 2 nerede? C seçeneğinde. Demek ki cevap Ceyhan. Sonra biri okuyacağız. Müzenin çocuk bölümü. Hangi müzenin? Arkeoloji müzesinin arkadaşlar. Çocuk bölümü de vardı ama maalesef tadilat nedeniyle kapalıydı. Bu yüzden orayı gezemedik. Biz ne yaptık arkadaşlar veya yazar ne yapmış? Ben de bu müzenin gezemediğimiz bölümüyle ilgili internetten araştırma yaptım. Gördüğünüz gibi metnimizi anlamlı bir metin oluşturacak şekilde Doğru bir şekilde sıraladık arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. 10 numaralı soru, numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulduğunda kaç numaralı cümle bu paragrafın dışında kalır? Hemen birden başlayalım. Tüketilen bu besinler. Hangi besinler arkadaşlar? Demek ki öncesinde tüketilen besinler hakkında bize bilgi verildi. Yani bir numaralı cümle paragrafın dışında kalmaz. Tüketilen bu besinler çevredeki diğer canlıları da etkiler. Yani bir etkileşim söz konusuymuş. Canlı kelimesi bakın 3 numaralı cümlede de geçiyor. Canlılar hayatta kalabilmek için farklı türlerde besinler tüketir. 3 numaralı cümle giriş cümlesi arkadaşlar. Canlılar hayatta kalabilmek için farklı türlerde besinler tüketir. Tüketilen bu besinler çevredeki diğer canlıları da etkiler. 3'ten sonra 1 gelecek. Şimdi 4 ve 2 kaldı. Bilim insanları bu karşılıklı beslenme etkileşimine besin ağı adı vermişlerdir. Evet, diğer canlılar bu tüketimden, bu besin tüketiminden etkileniyorsa, karşılıklı olarak etkileniyorsa demek ki bilim insanları bu karşılıklı beslenme etkileşimine besin ağı adını vermiş. Arkadaşlar o zaman 3, 1 ve 4 şeklinde paragraf devam ediyor. Sıralama bu şekilde. 2 boşta kaldı arkadaşlar. Demek ki 2 numaralı cümle paragrafın dışında kalacak. Bakalım 2'de neden söz ediliyor? Bitkiler besin üretmek için güneş ışığına gereksinim ihtiyaç duyuyor. Tamam, doğrudur. Bitkiler güneş ışığına ihtiyaç duyar. Ama 1, 3 ve 4 numaralı cümlelerin anlattığı konunun dışında bir cümle arkadaşlar. 1, 3 ve 4'te bir canlıların hayatta kalması için karşılıklı bir besin tüketiminden söz ediliyor. 2 numaralı cümlede ise bitkilerin besin üretmek için güneşe ihtiyaç duyduklarından söz ediliyor. 11 A, I, K, T harfleriyle gösterilen cümleler olayların oluş sırasına göre sıralandığında aşağıdaki sözcüklerden hangisi oluşur? A'dan başlayalım. Bunlar yağmur ve karla birleşerek yüzlerce kilometre uzağa asit yağmurları olarak yağar. Bunlar dediği şey ne arkadaşlar? Demek ki bunlar dediği şey hakkında bize öncesinde bilgi verdi. A cümlesi bu metnin giriş cümlesi olamaz. A seçeneği elendi. A'da atkı kelimesi var. I ile başlayamaz örneğin diyor. Demek ki örneğin ifadesinden önce bize bir bilgi verildi. O bilgiyi detaylandırmak için örneklerden yararlanıldı. Ne kaldı geriye? K ve T kaldı. Ya K ya T bu metnin giriş cümlesi olacak. K'yi okuyalım. Petrol ya da kömürle işleyen fabrikalar atmosfere fazla miktarda zehirli gaz ve kimyasal madde salar. Bakın bu bir bağımsız giriş cümlesi. T olabilir mi? Asit yağmurlarının kilometrelerce uzağa yağması nedeni rüzgardır. T metnin giriş cümlesi olamaz. Önce asit yağmurlarının kilometrelerce uzağa gitmesi gerekir arkadaşlar. Ondan sonra neden asit yağmurları kilometrelerce uzağa gidiyor? O nedeni açıkla, değil mi? Bu durumda T de gitti. Geriye B ve D kaldı. Şimdi tekrar okuyorum. Bakın nereye gideceğim. Petrol ya da kömürle işleyen fabrikalar atmosfere fazla miktarda zehirli gaz ve kimyasal madde salar. İşte zehirli gaz ve kimyasal maddeler bunlar oluyor arkadaşlar. Demek ki K'den sonra A geliyor. Bunlar yağmur ve karla birleşerek, yani zehirli gaz ve kimyasal maddeler yağmur ve karla birleşerek yüzlerce kilometre uzağa asit yağmurları olarak yağar. Yağdığı yerlerde ağaçlara zarar verir, göllerde yaşam sona erer. Arkadaşlar A'dan sonra ne gelecek? Yani sıralama K, A, daha sonra T gelecek sevgili öğrenciler. Çünkü yukarıda A'da asit yağmurlarından söz edildi. Ben ne dedim? Anlam olarak birbirini tamamlayan kelime ya da kelime grupları arayın. Asit yağmurlarının kilometrelerce uzağa yağmasının nedeni rüzgardır. Örneğin şimdi şurada verilen bilgiye örnek verecek. Nerede örnek verecek? I'da örnek verecek. Örneğin İngiltere'deki fabrikalardan atmosfere yayılan kimyasal maddeler rüzgarla İsviçre'ye kadar taşınmış ve İsviçre'deki göllerde yaşayan balık ve bitkilerin büyük bölümüne zarar vermiştir. Gördüğünüz gibi anlamlı bir şekilde metnimizi oluşturduk arkadaşlar. Cevabımız Denizli katı sözcüğünü elde ediyoruz. Son soru, parçada boş bırakılan yere anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Ağızlarının kenarları, karın bölgeleri ve kuyruk uçları çoğunlukla beyazdır. B. Köpekgillerden olan tilkilerin en yaygın türü kızıl tilkilerdir. C. Kızıl tilkiler genellikle geceleri ve alacakaranlıkta avlanır. D. Soğuktan korumak için uzun ve tüylü kuyruklarından yararlanır. Kızıl tilkilerin hepsi adlarında geçtiği gibi kızıl değildir. Bazılarının gövdesi griye çalan sarı, kahverengi, açık toprak rengi ya da gri olur. Arkadaşlar kızıl tilkilerin fiziksel özellikleri hakkında bize bilgi verilmeye başlanıldı. Bacakları, ayakları, yani noktalı yerden sonraki boş bırakılan yerden sonraki cümleleri okuyorum. Bacakları, ayakları ve kulaklarının arkası ise genellikle siyahtır. Yine kızıl tilkinin dış görünüşü hakkında bize bilgi verilmeye devam edildi. Fiziksel özellikleri hakkında bilgi verilmeye devam edildi. O zaman ben bu boşluğa kızıl tilkinin fiziksel özelliklerinden söz eden bir cümle getireceğim. O da A seçeneğinde var. Ağızlarının kenarları, karın bölgeleri ve kuyruk uçları çoğunlukla beyazdır. Bacakları, ayakları ve kulaklarının arkası ise genellikle siyahtır. Bakın beyazdan siyah geçtik. Yani kızıl tilkinin dış görünüşünün renklerle ifadesine devam edildi. Cevap Adana. Kızıl tilkinin dış görünüşü, fiziksel özellikleri hakkında bize bilgi verilmeye bu parçada ne olmuş? Devam edilmiş sevgili öğrenciler. Köpekgillerden olan tilkilerin en yaygın türü kızıl tilkilerdir. Köpekgil ifadesi işi bozdu. Yine kızıl tilkinin yaygınlığından da söz edilmedi. Yukarıda kızıl tilkinin fiziksel dış görünüşü hakkında bilgi verildi. C. Kızıl tilkiler genellikle geceleri alacakaranlıkta avlanır. Bu yine C seçeneği alakasız bir seçenek arkadaşlar. Paragrafın bütünlüğüne göre alakasız bir seçenek. Avlanmaktan söz edildi C seçeneğinde. D. Soğuktan korunmak için uzun ve tüylü kuyruklarından yararlanır. Yine D seçeneğinde kızıl tilkinin soğuktan nasıl korunduğuna dair bilgi verildi. Dış görünüş hakkında bilgi verilmedi. Cevabımız Adana. Bu soru da güzel bir soru. Aslında bu test mükemmel bir test arkadaşlar. Testi geri alıp alıp mutlaka izleyiniz sevgili öğrenciler. Size çok şey katacaktır. LGS'ye hazırlayacaktır benden söylemesi.